Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerimiz, gündeme oturan bir mesele hakkında konuşmamız icap etti. Neden konuşacağız? Bunu zaten sohbetimizin içerisinde detaylı olarak anlatacağız inşallah. Şimdi sosyal medya diye bir olay var. Son yıllarda insanların hayatının belki de tamamını oradan yürüttüğü bir mecra var. Yani öyle bir şey ki koca dünyayı, hatta bilim adamlarının sonsuz diye tabir ettiği her şeyi sığdırdığımız bir şey. Yani öyle bir mecra ki bu. Yani adam hayatının tamamını sosyal medya üzerinde paylaşıyor. Yani attığı adımı, yediği yemeği, içtiği içeceği, neredeyse dedi ki en son yani bir tuvalette bilmiyorum var mıdır, onda yapan vardır diye şüpheleniyorum yani. Her şeylerini sosyal medyada paylaşıyorlar. Yani öyle bir hale geldi ki bu iş. Yani bir Twitter diye bir şey var. Adam mesela en basit ya, adam bir tweet atıyor. Bütün dünyanın ekonomisi dağılıyor. Bütün dünya. Yani Trump bugün bir tweet attı. Dolar yükseldi, euro yükseldi, petrol fiyatları alt üst oldu, altın şöyle oldu, böyle oldu. Her neyse. Yani sosyal medya bugün öyle hale gelmiş ki nice ocaklar yıkıyor. Yani öyle bir hale gelmiş. Ocak yıkan bir, aslında bir bakıldığı zaman bir pisliktir. Pislik. He, şöyle bir şey var. İyi kullanırsan iyidir ama kötü kullanırsan da tam pisliktir. Şimdi gündemi oldukça aşırı şekilde meşgul eden bir konudan bahsedeceğiz. Malumunuz üzere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın torunu, yani Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın dördüncü çocuğu oldu. Allah Celle Celal anana babalı büyüsün. Şimdi bugün bakıyoruz maalesef bu sosyal medya dediğimiz mecra üzerinden, Twitter üzerinden ve bu tarz şeyler üzerinden Maliye Bakanı'nın çocuğuna ağza alınmayacak laflar, hakaretler, yani ben çok ağır kelimeler, yani bu kelimeyi bir insan nasıl kullanır? Yani bir insan evladına bu kelime yakışmaz. Ama maalesef bugün bu memlekette bunu yapan şeref yoksunu, haysiyet yoksunu, cibiliyet yoksunu insanlar var. Yani kalkmış diyor ki mesela adam, bu bebek kimden? Babası kim, anası kim? Her neyse yani bunu adam konuşuyor. Yani adam demiş ki kardeşim aklımdaki soru şu, bu bebek kimden? Yani Allah sana selamet versin yani. Allah seni bildiği gibi yapsın. Edepsiz, hayasız, namussuz bir soru. Namussuz bir hareket bu. Şimdi sen diyeceksin ki işin gücün yok, sen Cumhurbaşkanının bebeğini mi torununu mu savunuyorsun? Berat Albayrak'ın çocuğu mu? Asla. Devam ediyorum. Bugün Selahattin Demirtaş PKK'lı, bunu inkar etmiyorum. Bunu inkar etmiyorum. PKK'lı, bir numaralı PKK'lı. Ama bugün Selahattin Demirtaş'ın hanımına bile sosyal medya üzerinden bir saldırı yapılmış. Biz bunu dahi Bak bunu da biz onaylamıyoruz. Kim olursa olsun. Bakın adam ne kadar kötü olursa olsun, adam ne kadar bozuk olursa olsun, kadın ne kadar kötü olursa olsun, kadının kocasına laf edemezsin. Hakaret edemezsin. İslamiyet'te hakaret yok. Bak ben size şu kadar söyleyeyim. Ebu Cehil'e dahi hakaret edemezsin. Sadece yaptığı ahvalleri söylersin kardeşim. Yaptığı ahvalleri söylersin. Ebu Cehil'e ne dersin? Müşrik. Tamam bitti. Ama yok bilmem ne şöyle saydıramazsın kardeşim. Hayır. Buna hakkın yok. Buna hakkın yok kardeşim. Müşrikse müşrik, zındıksa zındık. Tamam. Ama haricinde hiçbir şey söyleyemezsin. Sen bugün kalkmışsın yeni doğmuş bir bebek üzerinden haysiyetsizlik, şerefsizlik, namussuzluk yapıyorsun. Bir daha devam ediyorum. Bunun Cumhurbaşkanlığının Berat Albayrak'ın avukatlığı bana kalmadı. Ben şimdi mevzuyu bağlayacağım. Ben şimdi mevzuyu bir yere bağlayacağım. Yani İslamiyet'te 7 kebair günah vardır. 7 kebair günah. Bunlardan biri de namuslu kadına ve namuslu adama iftira. Burada başlı başına iftira var. Kim olursa olsun bu iftirayı yapamazsın kardeşim. Ya bakın İslamiyet zinayı bile, zina bir suçtur. Büyük bir suçtur İslamiyet'e göre. Mahkemeye geldiğin zaman kardeşim 4 tane şahidin var mı diye sorarlar. 4 tane şahidin var mı? Bakın Hazreti Ömer zamanında 4 kişi geldi Hazreti Ömer'in karşısına. Dediler ki ya Ömer, biz falanca adamı zina ederken gördük. 4 kişi. Hazreti Ömer tek tek sordu. Sen dedi gördün mü dedi. Ben dedi zina ettiğini gördüm. Birincisine. İkincisine dedi ki sen dedi gördün mü? Ben dedi zina ederken gördüm dedi. Üçüncüsü dedi ki ben de dedi ya emir el müminin, ben de zina ederken gördüm. Hazreti Ömer dördüncüsüne sordu. Dedi ki sen dedi o adamı zina ederken gördün mü? Dedi ki ya emir el müminin, tam emin değilim. Yani çarşafın kımıldadığını gördüm ama gözümle çıplak görmedim dedi. Hazreti Ömer o anda o davayı düşürdü. Bak üç kişi gördük diyor. Dördüncüsü diyor ki kardeşim tam emin değilim diyor. Hani çarşaf kımıldıyordu ama diyor tam görmedim. Hazreti Ömer ne yaptı? Bu dava düşmüştür dedi. Siz dedi 4 kişi bir Müslümana iftira attığınız için size dedi değnek cezası. Ya İslamiyet böyle bir din. Önüne gelene kolay kolay iftira atamazsın kardeşim ya. Sosyal medyadan geçiyorsun klavyenin başına. O öyle yapmış, bu böyle yapmış. Ona iftira, buna kumpas, onun ayağını kaydır, bunun bacağını kaldır. Bu ne kardeşim? Müslüman ülkedeyiz kardeşim ya. Allah rızası için kendimize gelelim. Konuyu nereye bağlıyorum? Onu da söyleyeyim. Bir daha söyleyeyim kardeşim, avukatlık bana düşmedi. İşin bana dokunan kısmına geliyorum şimdi. İşin ucu bize de dokundu. Nasıl işin ucu bize dokundu? Şimdi bu olaylardan sonra yanlış duymadıysam sosyal medya üzerinde bir düzenlemeye gidileceği söyleniyor. İşte Twitter'da, YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta tam teferruata malumatına sahip değilim ama yani yanlış duymadıysam büyük bir ihtimal sosyal medyadaki platformlarda bir düzenlemeye gidilecek. Şimdi kardeşim biz neden iki tane sütü bozuk, neden iki tane kanı bozuk yüzünden sosyal medyamızdan olalım kardeşim? Bizim işimiz sosyal medyayla. Bakın YouTube'da abonelerimiz var, Instagram'da abonelerimiz var, Facebook'ta abonelerimiz var.
Ya Twitter'da mesela bazen olur videolarımızı tweet olarak atıyoruz. İki tane cibiliyet yüzünden bizim sayfamız niye kapansın? Bu biz şu anda Cumhurbaşkanlığına ya da Başbakan'a her neyse oraya bir lafımız yok. İşte biz onlar yüzünden biz ceza yiyoruz. Biz böyle cibiliyetsizler yüzünden niye kardeşim cefayı biz çekiyoruz ya? Hayır bizim şeyimiz ne yani? Bizim suçumuz ne kardeşim? İşte böyle kansızlar yüzünden biz sohbetleri icra edemezsek, biz sohbetleri yayınlayamazsak bu bir vebaldir. Kul hakkıdır. Sen edepsizlik yapıp, sen namussuzluk yapıp önüne gelene iftira atıyorsun, karalama kampanyası yapmaya çalışıyorsun. Ondan sonra kardeşim biz burada sohbetlerimizi eğer yayınlayamasak, olur da Allah korusun YouTube falan kapanırsa, işte Instagram falan her neyse Twitter falan böyle bir muhabbet olursa kardeşim biz sıkıntıya gireceğiz. İnsanlara nasıl ulaşacağız kardeşim? İnsanlar sohbet bekliyor, insanlar faziletli amel bekliyor, insanlar bir şeyler bekliyor. Adam diyor ki hocam gelemiyorum diyor. Sosyal medyadan takip ediyorum diyor. E şimdi bu iki tane kanı bozuk yüzünden biz burada yayın yapamasak ne olacak kardeşim ya? He? Netflix kapanacakmış. Netflix'in canı cehenneme kapansın zaten. Netflix dediğin pislik yuvası. TikTok kapansın, Allah kahretmesin yani. Ha tamam biz de TikTok hesabı açtık ama niye açtık? Biz açtık ki kardeşim Müslümanlar biraz sohbet görsün, biraz sohbet dinlesin. Belki bir kişinin hidayetine vesile oluruz. Ben TikTok'ta çok aktif değilim yani. Ben çok böyle hani yaklaşık bir 10 küsür tane videomuz var TikTok'ta. Ama bizim derdimiz ne kardeşim? Bizim sıkıntımız ne? Sosyal medya kapanırsa biz sıkıntıya düşeriz. İnsanlar bizden sohbet bekliyor. İnsanlar bizden namaz bekliyor, Kur'an bekliyor, zikir bekliyor, hadis bekliyor. Biz şimdi iki tane kanı bozuk yüzünden biz bundan niye mahrum olalım kardeşim? Ha ben burada devlete sitem etmiyorum. Devlet gereğini yapsın. Böyle sonuçta kardeşim ben orada kendi yerime koyarım mesela. Birisi bana böyle yapsa ben böyle hafif tepki vereceğimi zannetmiyorum. Sen kimsin ya benim karıma, benim namusuma, benim bebeğime laf ediyorsun? Utanmaz namussuz, arlanmaz. He ne oldu? Allah'ın izniyle paket ettiler. Allah'ın izniyle paket ettiler kardeşim. Ama dediğim gibi biz Allah için uyarıyoruz. Böyle şeyler iftiraya girer, kul hakkına girer. İnsanın ocağını yıkarsın, evini yıkarsın kardeşim ya. Ne demek ya? Önüne gelene tweet at, önüne gelene iftira at. Bu sadece Berat Albayrak için geçerli değil. Bu Twitter denen melane şeyde ya adam parmakların ucunda ya. Ya çok saçma bir şey kardeşim. Bugün Trump oturuyor klavyenin başına. Trump bir tane tweet atıyor kardeşim. Bakıyorsun dünya alt üst oldu. Bugün bir tane cibiliyetsiz çıkıyor, bilmem bu kimin çocuğu, işte babası kim, her ne zıkkımsa bakıyorsun devletin şeyi değişiyor yani. İnsanın psikolojisi bozulur kardeşim. İnsan ne olursa olsun sıkıntıya girer. Ya bugün bakın İslamiyet o kadar güzel bir din ki bir iftira adamı helak eder, cehenneme sokar. Ocak yıkıyorsun sen ya. Ya zinada bile 4 şahit istenirken zinada 4 şahit gözünle gördün mü, emin misin? Bunu soruyorlar. Ama sen kalkmışsın kardeşim aptal aptal işler yapıyorsun ya. Allah Celle Celaluhu bunlara hidayet versin. Bunların hidayeti mümkün değilse Allah Celle Celaluhu bunları kahretsin ya. Ya bu memleket bu pisliklerden neler çekecek kardeşim ya.
Aynısını gezi olaylarında yaptılar. Yok panzer parçaladı, yok çocuğum ölüyor, yok polis adam öldürüyor. Geçin bu işleri kardeşim ya. Bakın ben bir daha söylüyorum kardeşim, ben avukatlık mavukatlık yapmıyorum. Biz hakkın yanındayız. Hak neyse o kardeşim. Bugün CHP de haksızlığa uğrasa biz CHP'yi de savunuruz. Ama haksızlık konusunda savunuruz. Anladın mı? Bugün İYİ Parti'ye de aynısı olsa. Ben particilik, pirticilik yapmıyorum. Ben bir daha söylüyorum. Ama bugün bu yapılan iftira yüzünden sosyal medya etkileniyor kardeşim. Ben etkileniyorum ya. Sen orada tweet atıyorsun. Burada ben mağdur durumuna düşüyorum yani. Ola ki kapandı. Kapanmasın yani. Ola ki kapandı. YouTube her neyse sosyal platformlar. Ben ne yapacağım? Biz nasıl sohbet ulaştıracağız? Adam mesaj atıyor. Hocam ben Almanya'dayım diyor. Amerika'dan mesaj geliyor kardeşim. Amerika'ya. Bugün YouTube verilerine bakıyorum. Afrika'nın 10-15 ülkesinden izleniyoruz. Afrika'da 10-15 ülke ne demek? Vietnam'dan izleniyoruz. Senegal'den izleniyoruz. Her yerden Almanya'sı, Azerbaycan'ı. Sosyal medya kapanırsa ne olacak? Kimse izleyemeyecek. Allah Celle Celaluhu bu fitneyi ülkemizden kaldırsın. Allah Celle Celaluhu bir daha bunlara fırsat vermesin. Amin. Bakın ayetimizi okuyoruz. Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil maruf ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz. Kardeşim etrafınıza böyle pislik yapan insanlar varsa Allah için uyarın ya. Ya Cumhurbaşkanı sevmiyor olabilirsin, Maliye Bakanı sevmiyor olabilirsin. Ama kardeşim bir günlük bebek üzerinden de bu haysiyetsizlik, bu şerefsizlik yapılmaz kardeşim. Allah rızası için kim olursa olsun. Bugün bir Müslümanın başına da gelebilir bu. Böyle iftiralardan nice ocaklar yıkılıyor. Ya Allah için uyarıyoruz kardeşim. Allah rızası için konuşuyoruz ya. Bir daha söylüyorum, benim derdim Berat Albayrak'ı savunmak değil. Benim derdim Cumhurbaşkanı'nı savunmak değil. Avukata ihtiyaçları yok kardeşim. Devlet yani. Anında adamın kafasına çöker alırlar. Kimseye yalakalık da yapmıyoruz burada. Ha ben işin sonucuna geldim. Ne dedi devlet? Sosyal medyayı bir elden geçireceğiz dedi. Kardeşim işin ucu bana dokundu. He işin dini boyutunu da söyledik. Sen orada iftira atıyorsun kardeşim. İftiranın bedeli de İslam'da çok ağırdır. Cehennemin dibine girersin. Allah rızası için uyarıyoruz. Sizleri de Allah'a emanet ediyoruz. Yarın akşam inşallah saat 9'da sohbetimiz var. Facebook'tan canlı yayınlanacaktır. Ertesi sabah, cumartesi sabahı da YouTube sayfamıza yüklenecektir. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.